Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir video çekeceğiz. Annem kahvaltılık bir şey yapmış. Çok seviyorum. Hadi gelin hemen bakalım. Annemin haberi yok.
Aa, öyle mi?
Evet, burada da kardeşim var.
Aa, Furkan da buradaymış. Merhaba Furkan. O da heyecanlanmış gibi.
Evet, o da heyecanlandı.
Şimdi anne... Aa!
Ne yapıyorsun?
<laughs> Gerçekten heyecanlandı. Hadi anneye baskın yapalım. Merhaba.
Merhaba Badeciğim.
Evet. Değişik bir şey yapıyormuşsunuz Bade için.
Aa,
Öyle duyduk.
evet.
Evet.
Yöresel yöresel güzel bir şeymiş, değil mi?
Evet, bakalım.
Neymiş ismi?
Uştipak.
Uştipak. Ay ne kadar güzel Bade. Biz bunu çok seviyoruz, değil mi?
Biraz yardımcı olur musun Badeciğim?
Evet.
Biraz keser misin anneye?
Annen de bak böyle yapıyor.
Tamam.
Harika. Ay sen yardım da edeceksin.
Evet, ben yardım da edeceğim.
Harika. Böyle kesip kesip hazırlayıp anneye veriyorsun.
Evet.
Ya muhteşem.
Al anneciğim.
Çok güzel, çok beğendiğimiz bir şey değil mi? Sabah kahvaltılarında harika.
Evet, ben çok seviyorum.
Böyle ne diyeyim hani sen seviyorsun ya böyle Nutella'ydı vesaireydi bir şeyler böyle sürerek, değil mi?
Bal falan. Evet.
Evet, çok güzel ya. O sen baya baya da yapıyorsun.
Bakın bir tane daha da yaptım.
Süper. Vallahi tebrikler Badeciğim.
Hemen getir Badeciğim.
Al anneciğim.
Hemen annene yardım. Annemizin de ellerine sağlık. O da tabii ki.
Afiyet olsun.
O da tabii ki çok güzel yapıyor.
Gel hemen getir. Gel.
Evet.
Getir sen bana.
Tamam.
Vallahi ama biz böyle böyle yersek kilo alırız yani. Değil mi Badeciğim?
Yani ama çok güzel.
Annen sık sık yapıyor değil mi Badeciğim bunları?
Evet, annem sık sık yapıyor. Çok güzel oluyor.
Sen de böyle yardım ediyorsun.
Evet.
Harika. Burada kardeşimiz de. O da heyecanlandı. Sanki o da yiyecekmiş gibi. Furkan. Efendim oğlum. Aferin sana.
Bakın ellerime.
<laughs> Hamur mu oldu? E tabii o kadar olacak.
Evet, ellerim hamur oldu.
Yardım edeceğiz. Şey yapacağız annemize. Birazcık hamur olacağız.
Yıkarsın inşallah.
Ama gerçekten efsane olmamış mı? Uştipak neydi bu? Bir de Türkçe ismi pişi miydi?
Pişti. Pişi.
Evet, pişi ismi.
Evet, pişi.
Çok güzel. Bizde yöresel geçtiği için bizde uştipak deniyor. Ama pişi de deniyormuş. Ama çok güzel, pratik sabah kahvaltıları işte böyle aslında işte akşamüstü çaylarına da olabilir.
Evet. Bakın burada yapılı.
Harika. Aynen.
Al anneciğim.
Tamam kızım. Furkan'a götür bence acıkmış.
Evet, şimdi yavaş yavaş videomuzu bitirelim.
Tamam. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.